Yani toprak şatoyu eve çevireli hayli oldu. Nerede kaldı bunlar?
Anneciğim telaş etme, gelirler şimdi.
Ah!
Aa, sihirli olmaz anne.
Aha, hoş geldiniz.
Anne müsaade et, elimiz çok dolu. Yavaş yavaş dur. İttirme, ittirme.
Dur dur. Merhaba anne.
Hoş geldiniz.
Yavaş abi dur.
Heh.
Dur dur çekme.
Merhaba abla.
Abi dikkat et. Beline dikkat. Beline. Yavaş. Tamam ben de. Bırak. Tamam.
Oh. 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 Ay çok iyi.
Efendim kızım.
Abi hangisi?
Ceren canım, Ceren.
Ha ha.
Hı hı. Baban soruyordu hayatım, döndün mü?
Döndüm de önce kafeye uğrayayım dedim. Hem abimi görmüyordum, yani Barış'ı da görmüyordum kaç gündür.
Ay Allah kızım, baban kızacak şimdi. Ceren'cim sen Çilek'e de söyle, geç kalmadan gelin anneannene, olur mu? Bekliyoruz canım.
Anne mecbur muyuz gelmeye? Zaten geçen hafta anneannemdeydik. O da bize geldi hafta içi, görmüş olduk.
Olur mu kızım öyle şey? Anneannen çok güzel şeyler hazırlamış sizler için. Harika yemekler yapmış. Biliyorum tabii çok mutlu olacağınızı burada olmanızdan. Çilek'e de söyle, birlikte gelin. Ceren unutma bak, abine de söyle, hepinizi bekliyoruz, geç kalmayın, tamam mı canım? Hadi kapatıyorum, hoşça kal.
Tamam. Anneanneme gidiyormuşuz.
Betüş ne abisi? Abisini nereden bulacaksın? Sen ara söyle ya. Allah Allah.
<clears throat> Hayatım, abisine söyleyebilir çünkü hep birlikte kafedeler onlar.
Kafedeler mi? Ya bu çocuklar hiç evde oturmaz mı Allah aşkına ya? Ya yani bizim kafe olmasa başka kafelere gidecekler. Allah'tan bizim kafe var da nerede olduklarını, ne yaptıklarını biliyoruz. Şimdi derhal sen Çilek'i arayacaksın, telefon açacak. Önce direkt eve gelecek, sonra da direkt buraya gelsinler, tamam mı? Aa.
Tamam, sen sakin ol. Tamam, ararım ben. Sen merak etme. Hadi canım.
Elinize sağlık. Bu yorgunluğun üzerine bu çay çok iyi geldi.
Afiyet olsun. Genellikle bu saatlerde hep çay içerim.
Betüş Hanım, lütfen buyurun.
Aa, rahatsız olmasaydınız Faruk Bey.
Yok canım, ne rahatsızlığı, lütfen.
Peki. Geleyim ben. Buyurun lütfen.
Siz buyurun.
Ay lütfen, siz misafirsiniz.
Biz de şöyle geçeyim.
Demek Sadık'la Yavuz'un yeni patronu sizsiniz.
Evet, o benim.
Ben de böyle paşa torunu gibi oturan kim diye merak ediyordum. Hepsi katır gibi çalıştılar, bütün kutuları taşıdılar. Siz öyle oturup çayınızı yudumladınız da.
Ben de yardım ettim. Hatta bakın, yok onu toprak taşımıştı. Şu kutuyu ben taşıdım işte.
En kıymetli koltuğumun üstüne koydunuz bir de üstelik.
Ben daha çok yardımcı olmak isterdim tabii ama büyük ihtimalle üzerimdeki takım bu kutuların hepsinin içindekilerden daha değerli olduğu için toz kir olsun istemedim.
Aa, hiç merak etmeseydiniz. Şatoda şato gibi evimde her zaman mucizevi bir şekilde leke çıkarıcı ilaçlar bulunur.
Siz beni hatırlamadınız ama ben sizi komutanımın düğününden gayet iyi hatırlıyorum.
<laughs> Komutanınız?
Ha, anne bizim komşumuz var ya Avni Bey o.
Avni Bey. <laughs> Salak.
Anneciğim, şimdi bu eşyaları getiren kamyonet Faruk Bey'in başka bir şirketinin. O da sağ olsun arkadaşça bizim nerede yaşayacağımızı görmek için geldi.
Hatta yani buradan çıkınca çok önemli kişilerle toplantısı var. Yani biz tabii istese de kendi ona hiçbir şey taşıtmaz istemezdik ama işte.
Ha, lütfetmişsiniz. Çok teşekkür ederiz.
Ne kadar enteresan, ne kadar açık sözlü bir kayınvalideniz varmış. Hiç bahsetmemiştiniz bana.
Nasıl? Benim hiç bahsim geçmedi mi?
Aa, hiç öyle şey olur mu anneciğim yani ben günde en az bir kez seni anıyoruz değil mi? Yani Faruk Bey'e denk gelmemiş.
Bir kez mi Sadık?
Daha iki, iki, iki.
Anneciğim aslında seni anmadığımız tek bir gün bile yok. Yani yalanım varsa benim burada oturmam nasip olmasın.
Tabii hatta üç. Sabah öğle akşam muntazaman anne.
En az.
Bravo çocuklar, bravo. Böyle bir kayınvalide ancak tatlı dille idare edilirdi zaten. Ama Yavuz Bey seçiminize bayıldım. Harika bir ev. Olağanüstü. Sanıyorum son dönem Victoria değil mi? 1800'lerin sonu mu?
Daha eski.
Daha eski.
Daha eski. Uuu.
Yalnız Yavuz Bey size acımasam kayınvalidenize evi almayı teklif edeceğim. Gerçekten satmayı düşünür müsünüz acaba?
Ay, asla.
Ya iyi bir alıcı çıkarsa?
Bu iyi alıcının teklifi ne olabilir acaba? Pek iştahlı göründünüz de.
10 milyon dolar.
Oo iyi bir iş.
Sat sat. Eyvah! Kurbağaya mı dönüştürecek acaba? Bir şeyler yapmalıyız.
Bence bu sefer annemin daha hain planları var.
Bu akşam evde aile yemeğimiz var. Siz de gelsenize.
Tamam. Saat söyleyin.
8. Bir dakika bile gecikirseniz kapıyı açmam ona göre.
İnanırım.
Çok geç oldu, ben kaçayım artık müsaadenizle. Akşam yemekte görüşmek üzere.
Ben sizi yolcu edeyim.
Lütfen zahmet etmeyin, yolu biliyorum zaten. Lütfen. Arkadaşlar, ne zaman ihtiyacınız olursa, bakın tekrar söylüyorum, ne zaman ihtiyacınız olursa beni yardıma çağırmaktan çekinmeyin sakın. Tamam. İyi günler. İyi günler.
Ay. Oh.
Oh be. Oh. Ya şu manzarayı seyrederek oturmak şurada ne güzel değil mi ya? Vallahi çok şanslısın bacanak ha. <laughs>
Öyleyim. Yani herhalde. Ama hakikaten öz annem gibi kucak açtı bana.
Ya ya. Yani bir de yani Faruk Bey o dangalaklıkları yapmasaydı çok iyi olacaktı.
Ya ne adam o ya. Yani o kadar laf etti. Kayınvalide tut sen onu akşam yemeğine çağır ya. Olacak iş değil. Hayret bir durum ya.
Sen bilmiyor musun bizim kayınvalide ne şeytandır. Onun kesin kafasında hain planlar var. Bak akşama göreceğiz.
Bunlar neler konuşuyorlar böyle yahu?
Ya bir şey diyeceğim. Biz buraya taşındık, evi mevi satmasın abi.
<laughs> Yok canım, satmaz, yapmaz öyle bir şey ya. <laughs> Yani vallahi o Faruk'u sulu götürür susuz getirir ya. Yani şöyle bir silkelesin, ondan sonra ettiği lafların dersini versin, haddini bildirsin diye hırs yaptı bence kayınvalide. Sen bilmezsin, seneler önce yani böyle kafasını taktığı birine neler yaptığını ben gözlerimle gördüm ya. Ya mesela Umur Bey neler çektirdi adamcağıza. Ha, sonra bana ilk evlendiğimizde ya. Seneler sonra ilk defa birine böyle feci şekilde kafayı taktığını hissediyorum ya. Bu iş akşam yemeğiyle bitmeyecek bacanak. Dudu Faruk'a neler çektirecek neler göreceksin.
Ya Sadık, ucu bize dokunmasın.
Ya İnşallah dokunmaz yani. Eyvah, bir de işin o tarafı var değil mi? Yandık vallahi yandık. Neyse şu manzarayı seyredelim bari.
Oh be, damatlara bak. Güzel manzaraya karşı oturmuş konuşuyorlar. Git de şimdi onların bu haline gıpta ede ede köpek gibi başını sevdir.
Ah. İşte bitti. Ay o küçücük evden nasıl bu kadar çok eşyayla çıktınız hala anlamıyorum Toprakçım.
Bu da sonuncu koli.
Tamam dur bakalım şimdi bunların hepsini yok edelim buradan ha.
Eğer sorarlarsa bu kadar kutu nereye gitti diye.
O zaman ne deriz? Deriz ki bütün eski kutuları kağıt toplayıcılarına verdik ha? Toprak, gel bakalım yanıma. Ne hissediyorsun?
Ben iyiyim. Anneannemi çok seviyorum. Anneannem de annem gibi oldu.
Canım benim.
Sahi anneannem nerede?
Gerçekten ben de merak etmeye başladım. Nerede? Hadi gel bir bakalım.
Randevulu çalıştığımı söylediğimi sanıyordum.
Müşterin olarak gelmedim ki.
Neden buradasın peki?
Bir yemeğe çıkabiliriz diye düşünmüştüm ama.
Yemek için de ayrıca randevu alman gerekiyor.
Anneciğim ne yapıyorsun?
O densiz Faruk'un hayat hikayesini öğrenmeye çalışıyorum.
O zaman ben çıkayım şuradan köşeden telefon edeyim sana. Randevu verirsen hemen geri gelirim.
Anneanne sen de yani.
Ne demek anneanne sen de yani? Para sahibi olmak değil, parayı nasıl harcayacağını bilmek görgüdür. Babanın patronu olacak o küstah. Bir torba bile taşımadı, bir kutu bile taşımadı. O ne küstahlık öyle. Yok evimi alacakmış da yok 18. yüzyıl nereden biliyorsa, nereden uyduruyorsa onu da küstah adam. Son günlerde de zalele takmış biliyor musun?
Evet anne biliyorum. Sadık biraz bahsediyor.
Akşam onu da yemeğe çağıralım, ne dersin?
Aa, nereden çıktı şimdi bu? Yani benim öyle acayip samimiyetim yok o kadınla. Hem de yani gelsin gelmesin onu bilemem de. Niye? Nereden icap ediyor bu?
Bana bak şimdi sen onu çağıracak mısın? Yoksa ben sihirle getirteyim mi ha? Yardım edecek misin, etmeyecek misin?
Peki anne bir fikrin var mı? Yani nasıl davet edeyim kadını?
Ay madem bu kadar çekiniyorsun, ara. Telefonu bana ver, ben konuşurum. Moda tasarımcısıymış kendisi. Bir müşteri olarak arayacağım onu ve konuşmamın arasında da daha önce çalıştığım fani moda tasarımcılarının adından bahsedeceğim. Müşteriyi kapmak için davetimi kabul edecek. Bu kadar basit.
Ay anne senden korkulur yani.
<laughs> Korkun benden. <laughs> Toprak, ne yatıyorsun orada öyle? Kalk bakayım yatağımdan.
Ya anneanne konuşuyorum, kızıyorsun, yatıyorum, kızıyorsun ya.
Tamam. Büyükler her şeye kızar.
Yani madem ayrı oturacaktık niye bizi çağırdılar ki?
Abim büyüdü ya artık onların yanında oturuyor.
Ya ben? Ben burada her gün buradayım.
Ay canım.
İnanamıyorum ya, dünya ne kadar küçük. Ben seni 100 kere arıyorum, ulaşamıyorum. Ondan sonra ilk defa yemeğe geldiğim bir hanımefendinin evinde kader seni karşıma çıkarıyor.
Doğrusunu istersen ben sizin yeni tanıştığınızı bilmesem bunun kader olmadığına inanırdım.
Aranızda böyle ben hafif bir tatsızlık, bir musibet sezinliyorum. Ama ben bir araya gelmek istemeyen insanları hiçbir zaman evimde bir araya getirmem. Betüş bana sizin çok iyi bir tasarımcı olduğunuzdan söz etti. Ben de şık giyimden hoşlandığım için sizi tanımak istedim. Faruk Bey de damatlarımın patronu. Bugün buradaydı, onlara yardım etmeye çalıştı. <laughs> Hadsizce evime talip oldu.
Lütfen hadsiz demeyelim. Fütursuzca belki.
Peki öyle diyelim ama kamyonetini vererek yardımcı olmuş. <laughs> Tabii 3 kuruş maaşa genel müdür yardımcısı çalıştırdığına göre. <laughs>
<laughs> Ay, annem işte. Yani çok esprilidir kendisi. Böyle hani ne zaman şaka yapıyor, ne zaman ciddi pek anlayamazsınız. Tanıdıkça annemi daha iyi anlayacaksınız.
Değil mi ama ya, değil mi? Bizim annemiz işte böyle. Ben şöyle toplayayım. Efendim sizin de bildiğiniz gibi ben kızımla beraber bugün anneannesinin evine taşındım. Yani bu aile yemeği o yüzden.
O yüzden ve daima. Harika bir fikrim var. Bundan sonra her hafta sonu aile yemeği yapalım.
Yaşasın.
Faruk Bey, siz de hiç sahip olamayacağınız bu evdeki yemeklere davetli olun. Beklerim. Ay acıdım size birden.
Dudu Hanım, ben hayatta şunu öğrendim ki paranın satın alamayacağı bir şey yoktur. Ve ben bir şey beğendiğim zaman almak isterim. Bu evi de çok beğendim. Hani buralarda bir arsa olsa, fotoğrafik hafızam da iyidir. Evin her yerini gezdim. Detay detay şuraya kaydettim. Aynısını bir çırpıda yaptırırım. Ama sorun arsa, kendine münhasır manzaranız, onun eşi benzeri yok. Kaçtır fiyatı? Samimi ve açık soruyorum. Almaya talibim. Astronomik bir fiyat bile olsa söyleyin lütfen.
Sakın benimle pazarlığa kalkışmayın. Çünkü sizin astronominizle benimki tutmaz. Ne kadar astronomik, gerçeküstü, evren üstü bir fiyat dahi önerseniz bu evin tek bir tuğlasına bile sahip olamazsınız. Ama kabalık etmeyeceğim. Damatlarımın patronu olarak her zaman bu sofrada yeriniz olacak.
Anneanneme gelmekten bazen sıkılıyorum ama böyle durumlarda eğlenceli oluyor.
Umarım daha fazla ileri gitmez. Yoksa babamları işinden edecek.
Siz benim peri olduğumu unuttunuz galiba. Onun zihninden bir sihirlerim asla onları işten çıkaramaz. Hatta maaşlarına 3 kat zam yaptırırım.
Aman anne, daha fazla ileri gitme, yeter. Gerçekten artık durumu ben bile idare edemeyeceğim.
Üzülmeyin. Gerekirse ben ederim. Evet, ben de periyim. Avni'nin halasının kızı Zelal'i geçen yıl kaybettik. Avni'nin oğluna sahip çıkmak için Periler Konseyi'nden Zelal'in ruhuna beni görevli verdiler. Çünkü Avni'nin hayatta başka hiç kimsesi kalmadı. Dudu Peri, sizin bu geceki teklifinizi kabul etmemin sebebi de budur. Ben zaten sizin eski tasarımcınız olan Eda Peri'yim.
Ya bir sessizlik oldu ya. Kız çocuğu mu doğdu acaba? Ha?
Yukarıdan bütün bilgiler onaylandı. Aramıza hoş geldin Zelal Peri.
Teşekkürler Periliçem.
Anneanne, sihir yapmayı bırak, babam iniyor.
Ay daha hazır değilim ki, ekmek hazır değil, yumurta hazır değil.
Korkarım onları gerçekten yapman lazım.
Ay nasıl yaparım?
Bilmiyor musun?
E tabii ki bilmiyorum. Nereden bileceğim yumurta nasıl yapılır? Ama mühim değil. Sihirle her şeyi hallederim. Sofraya bir bakarım. Aa şu eksik bu eksik derim. Hemen mutfağa giderim. Hop sihirle yapar getiririm. <laughs> Ayrıca baban daha inmedi. Bak hadi iniyor dedim. Oho o gelene kadar ben meyve sularını bile sıkarım. <laughs> Bak sıktım.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Oo anne yine harikalar yaratmışsın.
Ay sizin burada olmanızdan o kadar mutluyum ki neşe saçıyorsunuz evimize. O yüzden böyle hazırlıyorum işte sabah erkenden kalkıp böyle keyifle.
Çok incesin anneciğim, ellerine sağlık. Nereye oturayım?
E nereye istersen oraya otur evladım, artık burası senin evin. Geç.
Tamam.
Sen de geç. Hah, zaten hep oraya oturursun. <laughs> Alışkanlık işte. Hah, afiyet olsun.
Teşekkürler.
Bu ses de ne?
Aa o çamaşır makinesinin sesi.
Çamaşır makinesi mi?
Makineyi mi çalıştırdın?
Çalıştırmamalı mıydım? Anne hani kolilerden hepsi tozlu çıktı. Taşınırken hepsi kirlenmiş. Malum benim de temiz pak olmam gerekiyor. Sabah 6'da kalktım. Hepsini makineye attım. Ama problem yok. Kurutmaya geçti zaten. Birazdan çıkarırım, asarım, öyle çıkarım.
Yok canım, sen işe git. Ben makineden çıkarırım. Kuruturum. Ütülerim.
Anneannem yapar.
Yaparım.
Teşekkür ederim o zaman.
Hadi bakalım.
O incir reçeli mi o? Versene kız.
Aa, geçen hafta kaynattım evet. Bak bakalım beğenecek misin?
Oo çok güzel, yemyeşil olmuş. Kirece mi yatırdın anneciğim?
Kirece yatırdım.
Çok güzel.
Kireçli. İncir reçeli.
Babacığım günaydın.
Betüş, neredesin?
Terastayım. Seni seyrediyorum. Babacığım, güvende miyiz? Görünebilir miyim?
Gel gel. Yani görün görün, yalnızım.
Ah, şatonun terası balkon olmuş doğal olarak. Sen de aşağıda yemeğini yemek varken burada yiyorsun değil mi?
Ne yaparsın Betüş'cüğüm, el mecbur. Şimdi damadın yanında nasıl gidip de sofrada baş köşeye kurulayım? O varken böyle idare edeceğim. O işe gidince aşağı ineceğim. Normal düzenimize devam.
Ay, canım babam benim. Ya annem neler açtı başımıza değil mi?
Olsun kızım, benim şikayetim yok. Konuşamasam da eve bir muhabbet, bir neşe geldi.
Peki annem ne halde?
Vallahi gece Yavuz'un gözü önünde onun yatak çarşaflarını değiştirmek zorunda kalmış. Hafif heyheyleri tepesindeydi. Sonra uyuduk uyandık, ben sofra hazırlayacağım, sen biraz salondan kaybol. Ona buna yorum yapıp kafamı karıştırıyorsun, dikkatimi dağıtma dedi.
Çok komik. Ay ben şunları aşağı inip bir bakayım.
Aman sakın! Saat sabahın 8'i. Yavuz bu saatte nereden çıktın geldin demesin sonra sana.
Ay baba sen de. Hiç öyle gider miyim? Görünmez olacağım tabii ki. Zaten hemen bakıp eve dönmek zorundayım. Bizimkiler beni lavaboda zannediyorlar. Kahvaltı sofrasında beni bekliyorlar. Hadi ben yine gelirim. Görüşürüz, tamam mı?
Tamam kızım, hadi git görüşürüz. Güle güle.